Evet dostlarım, herkese merhabalar. Acil Yayınları'nın Matematiğin İlacı AYT Soru Bankası'nda artan azalan fonksiyonlarla ilgili olan testimiz test 2'yi çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Şimdi bir tane fx fonksiyonu grafiği verilmiş. Buna göre hangilerinin doğru olduğu söylenmiş. F fonksiyonu eksi sonsuz virgül 2 ile 6 virgül sonsuz aralıklarının birleşimi olduğunda bu aralıkta artan olarak görev yapıyormuş. Bakalım. Şimdi bir fonksiyon artanlığını azalanlığını araştırmak istiyorsanız arkadaşlarım öncelikle okları çizmenizi tavsiye ediyorum. Soldan sağa doğru şöyle oklar çiziniz, tamam mı? Şimdi doğal olarak bakın eksi sonsuzdan 2'ye kadar bakın burada tepe noktası oluşturuyor. Bu oklar artarak gidiyor. 2 ile 6 arasında ise oklar azalarak devam ederken ardından 6 ile artı sonsuz aralığında, yani bakın yukarı doğru gidiyor, sonsuza doğru gidiyor. Bu aralığın artan olduğunu söyleyebiliriz. Yani eksi sonsuzla 2 aralığında ve 6 ile artı sonsuz aralığında artandır cümlesi doğru olmuş oluyor. Şimdi aynı şekilde f fonksiyonu 2,6 aralığında azalandır diyor. Az önce söylemiştik. Bakın oklar aşağıya doğru gidiyor 2 ile 6 arasında. Dolayısıyla bu aralıkta azalandır diyebiliriz. F fonksiyonu yerel maksimum değeri yerel minimum değerinin toplamı 8'dir. Bakın burada dikkat edin. Değer diyor. Yani y eksenlerindeki görüntüleri toplayacağız. Şimdi yerel maksimum artıştan azalışa geçtiği nokta bakın şu nokta arkadaşlar. Yani 2'ye 4 noktası. Yerel minimum değeri ise azalıştan artışa geçtiği buradaki nokta, yani 6'ya eksi 3 noktası. Burada değer dediği için yani ben şuradaki 4 sayısıyla buradaki eksi 3 sayısını toplayacağım. Ki bunların toplamı da kaçtır? 1'dir. Bakın burada 8 denmiş. Yanlış. O yüzden cevabımız Ceyhan 1 ve 2 olacaktır. İkinci soruyla devam edelim. Gerçek sayılarda tanımlı FGH fonksiyonları için x kare artı 4 fonksiyonu daima artandır diyor. Arkadaşlar x kare artı 4 fonksiyonu çizerseniz bakın o da x kare parabolünün 4 birim yukarı ötelenmiş halidir. Yani şöyle gelir, böyle gider. Hatta kaçtan geçer? 4'ten geçer. Dolayısıyla bu fonksiyonun bakın azalıp daha sonra arttığını görebilirsiniz. Ama bu daima artandır diyor. O yüzden bu ifademiz doğru değil. Eksi x artı 3 fonksiyonu daima azalandır. Arkadaşlarım gx birinci dereceden bir polinom. Yani doğrusal bir fonksiyon. Doğrusal fonksiyonlarda eğim negatifse bu fonksiyon sola yatıktır. Yani bu doğru sola yatıktır.
Eğimin nereden bakıldığını biliyor olmalıyız. O da x'in katsayısı olacaktır. Bakın burada x'in katsayısı eksi olduğu için eğim negatif. Eğim negatif olduğu için doğru sola yatık. Doğru sola yatık olduğu için aynen şöyle bakın, sola doğru yatık olduğundan soldan sağa doğru oklarımızı çizdiğimizde bu fonksiyonun daima azalan olduğunu keşfedebiliriz. Zaten bu da daima azalandır diyor. Yani ifademiz nedir? Doğrudur. Üçüncü öncüle bakacak olursak hx eşittir 2x eksi 10 daima artandır. Yine ikinci öncülde söylediklerimi söyleyeceğim. Birinci dereceden bir polinom doğru belirtir. Bu polinomda x'in katsayısı eğimdir. Bakın burada eğim 2'dir. 2 sıfırdan büyük olduğu için bu doğrumuz nereye yatıktır? Sağa yatıktır. Sağa yatık doğrularda bakın soldan sağa doğru okları çizdiğimizde görüntünün daima arttığını, sayılar arttıkça görüntünün daima arttığını söyleyebiliriz. Bu sebeple daima artandır cümlesi doğrudur. Edirne'yi işaretleyebiliriz. Üçüncü sorudayız. Bir doğrusal fonksiyon verilmiş. Bu doğrusal fonksiyon fx olarak adlandırılmış. Hatta sağa yatık, sağa yatık olduğu için eğim pozitif diyebiliriz. Doğrusal fonksiyonlar y eşittir mx artı n şeklinde yazılır arkadaşlar. Buradaki m sayısı eğim, n sayısı y ekseni kestiği noktadır. Yani aslında direkt n yerine 2 yazabiliriz. Şimdi ne yapıyoruz? Eğim bulmamız lazım. Eğim x eksenine yapılan pozitif yönlü açının tanjantıdır. Yani şuradaki açının tanjantını bulacağız. Karşı bölü komşu yaparak 2 bölü 6 yani 1 bölü 3 diyeceğiz. Eğim 1 bölü 3 olduğu için de bu fonksiyon aslında nedir? 1 bölü 3x yani x bölü 3 artı 2 şeklinde yazılabilir. Bu fonksiyonda soldan sağa doğru okları çizdiğimizde okların daima arttığını görebilirsiniz. Veya direkt eğim pozitif çıktığı için, sağa yatık olduğu için daima artandır diyebiliriz. İkinci öncüle bakacak olursak eksi 6 ile sonsuz aralığında fonksiyon büyük eşit sıfırdı diyor. Şimdi fonksiyon büyük eşittir 0 demesinin sebebi fx demek y demek. Yani y'nin sıfırdan büyük olması gerekiyor. Yani aslında x eksenin üstünde yer alması gerekiyor. Dikkat ederseniz eksi 6 noktasında görüntü sıfırdır. Eksi 6 ve eksi 6'nın sağındaki tüm noktaların görüntüleri x ekseninin üstünde yer almaktadır. Yani y'leri pozitif olan sayılar olmaktadır. Yani eksi 6 ile sonsuz aralığındaki görüntüler sıfırdan büyüktür cümlesi o zaman doğru kabul ediliyor. Üçüncü öncüle bakacak olursak fx fonksiyonu ortalama değişim hızı ki bu eğimdir. Biz de eğimi 1 bölü 3 bulduğumuz için ortalama değişim hızı 1 bölü 3'tür ifadesine de doğru deyip Edirne'yi işaretleyeceğiz.
Dördüncü sorudayız. Fonksiyonun grafiği verilmiş arkadaşlar. Bu fonksiyona göre eksi 3,6 aralığındaki ortalama değişim hızı kaçtır deniyor. Şimdi eksi 3 noktasını görüp onun görüntüsünü işaretleyeceğiz. 6 noktasının görüntüsünü işaretleyeceğiz. Ve bu iki nokta arasında bir tane doğru parçası çizeceğiz. Çizdiğimiz bu doğru parçasının eğimi ortalama değişim hızını verecektir. Eğim nasıl bulunur? Hemen şöyle bir üçgene tamamlarsınız şöyle güzelce. Sonra ne yaparsınız? Pozitif yönlü açının tanjantı. Şuradaki mesafe yani 1 ile eksi 2 arasındaki mesafe 3. Yatay mesafe yani 6 ile eksi 3 arasındaki mesafe 9. Doğrumuz sağa yatık yani eğim pozitif. Karşı bölü komşu yapacağız. Yani tanjant yapacağız. Şu açıya da alfa derseniz eğim açısı. Böylece 3 bölü 9 sadeleştirirsek 1 bölü 3 bulup Bursa'yı işaretleyeceğiz. Veya ezber yapan arkadaşlar için şundan bahsedelim. Ortalama değişim hızı dediğimiz ifade fb eksi fa bölü b eksi a formülüyle de bulunabilir. Buradaki b ve a aslında şuradaki sayılar. Yani f6 eksi f eksi 3 bölü 6 eksi eksi 3 formülüyle de bulunabilir. F6 dediğiniz 6'nın görüntüsü, bakın burası 6.1'dir. Yani 1. Bunun yerine ne yazacağız? 1. F eksi 3 eksi 3'ün görüntüsüdür. O da eksi 2. 1 eksi eksi 2 3. 3 bölü 9 yine 1 bölü 3 sonucuna varacağız. Beşinci sorudayız. Yukarıdaki grafiklere göre hangileri doğrudur? Bakalım. F fonksiyonu doğrusal bir fonksiyon. Soldan sağa doğru çizdiğimizde oklarımızı bu fonksiyonun artarak gittiğini görüyoruz. Ama birinci öncülde f azalan bir fonksiyon grafiğidir demiş. O yüzden yanlış diyeceğiz. G fonksiyonu çift fonksiyon olabilir ifadesi doğru arkadaşlar. Çünkü çift fonksiyonlar y eksenine göre simetriktir. Yani tam ortada y yer alır. Bir tarafta eksi 2, diğer tarafta artı 2 var. Dolayısıyla bu y'ye göre simetrik görünüyor. Bu sebeple çift fonksiyon olabilir ifadesi doğrudur. Üçüncü öncüle bakacak olursak h tek ve artan fonksiyon grafiği olabilir diyor. Bu da doğru arkadaşlar. Çünkü dikkat ederseniz bu fonksiyonun grafiği orijine göre simetrik. Tam ortada orijin var. Bu arada orijine göre simetrikler hem y'ye hem x'e göre olan simetriklerdir. Yani şu mesela aşağıdaki parçayı önce x'e göre simetriğini alın. Bakın. Sonra bu parçayı, bu noktalıyla gösterdiğim parçayı y'ye göre simetrisini alın.
Bakın sağ taraf oluyor. Yani bu aslında orijine göre hem x'e hem y'ye göre, yani orijine göre simetriktir diyebiliyoruz. Orijine göre simetrik olan fonksiyonlar tek fonksiyonlardır. Okları da yine yukarı doğru soldan sağa doğru çizdiğimizde yukarı doğru gittiğini görüyoruz. O zaman h tek ve artan fonksiyon olabilir ifadesi doğru bir ifadedir. Cevabımız da 2-3 olacaktır. Altıncı sorudayız. Yukarıdaki grafiklere göre ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Bakalım. F azalan bir fonksiyondur diyor. Arkadaşlar f azalan bir fonksiyon değildir. Çünkü f fonksiyonuna dikkat ederseniz belirli bölgelerde, mesela atıyorum şurada, zaten f bir fonksiyon değildir bu arada. Ondan da <laughs> bahsedelim de f bir fonksiyon bile değildir. Çünkü fonksiyon olması için bir noktanın birden fazla görüntüsünün olmaması gerekiyor. Yani sadece sadece bir görüntüsünün olması gerekiyor. Bakın burada hatta bunu dikey testi ile de yapabiliyorduk. Mesela burada y eksenine paralel bir doğru parçası çizdiğimde ya da doğru çizdiğimde bakın şuradaki bir x değerinin hem yukarıda hem de aşağıda görüntüsü var. Yani şurada mesela x desek bunun karşılığı a olsa, şu karşılığı b olsa, yani fx dediğin ifade hem a hem de b olmuş oluyor. Halbuki böyle ifadeler fonksiyon olamaz. Dolayısıyla f azalan bir fonksiyondur ifadesi yanlış. F bir fonksiyon bile değil. İkinci öncüle bakacak olursak g çift ve sabit fonksiyondur. Doğru arkadaşlar, sabit fonksiyonlar da y eksenine göre simetriktir. Yani tam ortada y yer alır. Zaten sabit fonksiyonları da çift fonksiyon olarak kabul ederiz. Böylece ikinci ifademiz doğrudur. Hatta bunu da şöyle gösterelim. Mesela yukarıdaki grafik gx eşittir 2'dir. 2'nin yanında bir x'in 0. kuvveti var. 0 nasıl bir sayı? Çift bir sayı. O yüzden sabit fonksiyonları çift fonksiyon olarak kabul edebiliriz. Üçüncü öncüle bakacak olursak h artan fonksiyondur diyor. Hayır arkadaşlar. H dikkat ederseniz belirli bölgelerde artan iken, mesela şuraya kadar artan iken bazı bölgelerde azalan oluyor. Yani artan bir fonksiyon değildir. Bazen artan bazen de azalan bir fonksiyondur. O yüzden üçüncü öncülümüz yanlış. Böylece yalnız 2'yi işaretleyebiliriz. Evet arkadaşlarım, 7. sorudayız. Diyor ki reel sayılardan reel sayıları tanımlı bir f fonksiyonu grafiği yukarıda verilmiş. Buna göre hangileri doğrudur?
Eksi sonsuz ile eksi 4 aralığında artandır diyor. Soldan sağa doğru oklarımızı çizdiğimizde bakın okların yukarı doğru görüyoruz. Yani eksi sonsuzdan eksi 4'e kadar ki oklarda yukarıya doğru bir hareket var. O yüzden bu aralıkta artandır ifadesi doğrudur. Aynı şekilde eksi 4 ile bakın oklarımızı çiziyoruz, aşağıya doğru iniyor. Ta ki 1'e kadar. Tam burada çünkü tekrardan yukarı doğru bir artış olacak. 1'e kadar indiğimizde yani eksi 4 ile 1 aralığında bu fonksiyonun azalan olduğunu okların aşağıya doğru indiğini görerek aslında fark edebiliriz. Üçüncü öncüle baktığımızda 2,4 aralığında sabittir diyor. Şimdi burada birçok öğrencimiz düşebilir. Keşke buraya 1, 2, 3 koysaydık ama. Şimdi 1, 2 doğrudur deyip hemen Ceyhan'ı işaretleyeceğiz ama 3'ün neden olmadığını söyleyelim. Şimdi sabit fonksiyonlarda bu aralıktaki her değerin aynı değere gitmesi gerekiyor. Öyle değil mi? Yalnız dikkat ederseniz 2'nin görüntüsü 4 değil, 2'nin görüntüsü 0. Ama 2 kapalı aralığı dikkat edin. Ama 2 ile 4 aralığında mesela şu aralıkta bu fonksiyonun sabit olduğunu söyleyebiliriz. Aslında 2 açık, 4 kapalı deseydi o zaman bu aralıkta sabittir. Evet doğru diyecektik. Yalnız 2'nin görüntüsü 0 olduğundan ama 2 ile 4 arasındaki diğer sayıların görüntüleri 4 olduğundan bu fonksiyon bu aralıkta sabittir diyemiyoruz. O yüzden cevabımız Ceyhan olacaktır. Evet, 8. ve son sorudayız. Y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangileri doğrudur diyor. Şimdi 1,5 aralığında artandır. Hemen bakalım. 1'in görüntüsüyle 5'in görüntüsü aralığında soldan sağa doğru oklarımızı çizdiğimizde okların arttığını görüyoruz. Dolayısıyla bu aralıkta artandır ifadesi doğru. Eksi sonsuzla eksi 1 aralığında azalandır. Hemen eksi sonsuzdan aşağıya doğru. Bakın eksi sonsuz dediğimiz aslında şurada. Eksi sonsuzun görüntüleri böyle geliyor. Aşağıya doğru ta ki 1'e kadar. Bu okların da aşağı doğru indiğini görüyoruz. Azalarak geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla verilen ifade doğrudur. Üçüncü öncülümüze bakalım. Bunun için şunları bir sileyim arkadaşlar. 2'nin görüntüsüyle 8'in görüntüsünün çarpımı pozitiftir. 2 sayısına baktığımızda 2 sayısı 1 ile 3 arasında ve bunun görüntüsü nerede bakın? Aşağıda bir yerde, yani şurada. Yani görüntüsü negatif. Yani f2 sıfırdan küçüktür diyebiliriz. 8'in görüntüsüne baktığımızda 8 de şurada bir yerde yer alıyor ve onun görüntüsünün de aşağıya doğru gittiğini, yani f8'in de negatif olduğunu söyleyebiliriz. İki negatif görüntünün çarpımı tabii ki pozitiftir. Dolayısıyla bu da doğrudur. Edirne'yi işaretliyoruz. Evet arkadaşlar, bir testin daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki çözümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.